Mathematica, matematiksel fonksiyonlar sağlayan tek pakettir.
Mathematica is the only uh, choice to uh, provide you with
Araştırma makaleleri veya kitaplar yazmak, sembolik hesaplamalar yapmak için kullanılan diğer araçlarla karşılaştırıldığında Mathematica çok daha güçlüdür.
uh, to uh, write research books, do symbolic uh, computations. Uh, you are easily integrated with many languages, Java or R.
Java veya R gibi birçok dil ile çok kolay bir şekilde entegre olabilirsiniz.
My name is Stefan Cariel.
Benim adım Stefan.
I working as a quantitative fund manager for almost
Yaklaşık yirmi yıldır nicel fon yöneticisi olarak çalışıyorum ve on yıldan biraz daha uzun süredir hedge fonlarında görev alıyorum.
uh, for hedge funds years. Worked at uh, several uh, hedge funds as a quantitative portfolio manager.
Birçok hedge fonunda nicel portföy yöneticisi olarak çalıştım.
So I developed my own trading strategies, and I was active trading them.
Kendi alım-satım stratejilerimi geliştirdim ve aktif olarak bu stratejileri uyguladım.
Uh, I traded several uh, markets like uh, equity.
Vadeli işlemler, hisse senetleri, tahviller gibi birçok piyasada yalnızca nicel modeller kullanarak işlem yaptım.
Um, so I started using Mathematica in two thousand five.
Matematika'yı iki bin beş yılında kullanmaya başladım.
I needed to build uh, future uh, investment process.
Vadeli işlem yatırım süreci oluşturmam gerekiyordu ve Black-Litterman varlık dağılımı çerçevesini çeşitli faktörler kullanarak uygulamam gerekiyordu.
Uh, I had to uh, implement uh, asset allocation framework uh, using several uh, factors, using that uh, model to mix those uh, portfolios into uh, one portfolio.
Bu model, faktör portföylerini tek bir portföyde birleştirmek için kullanılıyordu. Mathematica bunu yapmak için çok iyi bir araç sağladı.
And uh, Mathematica provided a good uh,
Çünkü gerekli matematiksel fonksiyonların hepsi zaten içinde tanımlıydı ve bu nedenle çok kısa bir kodla, kısa sürede sonuç veren bir çözüm geliştirebildim.
was already I was able to come up with a very short
O zamanlar Mathematica, MATLAB ve R gibi yazılımlar arasında bir seçim yapmam gerekiyordu.
I had a choice between uh, software like uh, MATLAB, R. So I looked at uh, software like R, open source.
R'ı açık kaynaklı olduğu için incelemiştim. Fakat R ile ilgili en büyük sorun şu: çok kaliteli paketler bulabiliyorsunuz ancak bazıları o kadar iyi değil ve kullanıcı katkılarıyla geliştiriliyorlar.
Um, the main issue I had with R is that you can find very good uh, packages, but some are not that good. Uh, they are contributed by uh, users. You don't know their mathematical skills.
Bu kullanıcıların matematiksel yetkinliğini bilmiyorsunuz.
The quality of the is very uh, irregular.
Bu nedenle paketlerin kalitesi oldukça düzensiz ve tutarsız.
Um, so that's why I uh, started to look at software like MATLAB or Mathematica.
Bu yüzden MATLAB ve Mathematica gibi yazılımlara yönelmeye başladım.
But Mathematica is the only software in its class.
Ancak Mathematica kendi sınıfında tek olan bir yazılım.
There is no comparison to, uh, to Mathematica.
Mathematica ile karşılaştırılabilecek başka bir yazılım yok.
During my career, I uh, developed trading uh, backtesting platforms in several languages, uh, Java, C plus plus.
Kariyerim boyunca Java ve C plus plus gibi birçok dilde geriye dönük test, backtesting platformları geliştirdim.
On average, it took me uh, one to two a month to
Kullanılabilir bir hale getirmem ortalama bir ila iki ay sürüyordu.
was uh, I did the same thing uh, recently in Mathematica.
Aynı şeyi yakın zamanda Mathematica'da yaptım ve yalnızca iki haftamı aldı.
Another thing that's uh, nice is uh,
Mathematica'nın güzel yanlarından biri de dilin kendisinin saf matematik olması.
Mathematica, uh, the language itself is uh, pure mathematics.
Makalelerde gördüğünüz matematiksel formülleri birebir aynı şekilde yazabiliyorsunuz.
You can write the reports uh, the same way you see them in uh, basically by writing uh, in Mathematica, you allow then uh, potential uh, users to easily write new strategies.
Temelde bir backtesting motorunu Mathematica ile yazdığınızda potansiyel kullanıcıların yeni stratejiler geliştirmesini çok kolay hale getiriyorsunuz. Eğer artık Matematika'yı kullanamasaydım ciddi sorunlarla karşılaşırdım.
If I was no longer able to use Mathematica, I would be faced with a lot of issues because uh, it
Çünkü backtesting iş akışının pek çok aşamasını etkiliyor.
so many parts of
Mathematica'ya erişimin olmaması, üretkenlik açısından çok olumsuz olurdu.
No, no longer I had access to uh, Mathematica, uh, would be very, very detrimental in terms of productivity.
Tüm bu stratejileri geliştirmek için yeniden diğer dillere dönmem ve çok daha uzun süre harcamam gerekirdi.
I would have to go back to language spend uh, much.